Dördüncü test birinci sorudayız arkadaşlar. Vücut sıvılarının pH düzeyi dar sınırlar içerisinde sabit tutulur. Alkaloz ve asidoz durumlarında H iyonlarının konsantrasyonunu düzenlemek için asit baz tampon sistemleri devreye girer. Evet, yani e, doku sıvılarının ve kanın pH'i değiştiğinde, asitliği arttığında ya da bazikliği arttığında asit baz tampon sistemleri devreye giriyor. Aşağıdakilerden hangisi böbreklerde bu tampon sistemi örnek verilebilir? Karbondioksitle suyun birleştirilmesi ile glikozun oluşturulması biliyoruz ki bizim vücudumuz için söz konusu değil. Karbondioksitle suyun birleştirip önce karbonik asit oluşturulması, daha sonra da bikarbonat ve H iyonlarının oluşturulması. H iyonu neden oluşturuluyor ve de salgılanıyor arkadaşlar? Çünkü e, dokunun, e, dokular arası sıvının e, asitliği düşmüştür, pH artmıştır. Ortama H salgılanması gerekebilir. Yani bu doğru. Sodyum ve bunların artı koyalım arasına. Klorun birleştirerek NaCl yani tuz oluşturulması hayır. Asitlik bazlıkla alakalı değil. A T P elde edilmesi A D P'den hayır değil. N A D'ye H eklenmesi hayır, yine böbrekler için söz konusu değil arkadaşlar. Cevabımız dolayısıyla B oluyor. iki. Böbrekler idrar oluşumunu sağlayarak boşaltım sistemlerinde önemli bir rol üstlenen organlardır. Bunun yanında kanın pH değerinin ayarlanması için de çeşitli düzenlemeler yaparlar. Aşağıda böbreklerin pH değişikliklerine karşı almış olduğu bazı önlemler yer almaktadır. Buna göre kanın pH değerinin yükselmesi ve azalması durumunda alınan önlemler aşağıdakilerin hangisine doğru eş- eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Kanın pH derecesinin yükselmesi demek kanın asitliğinin azalması. O zaman bu durumda ne yapılacak? Asitlik artmışsa asitlik azaltılacak. Yani ilk olarak şurada asitliğin azaltılmasına bakacağız. bir. Proksimal ve distal tüpten salgılanan amonyak süzüntüdeki hidrojen iyonları ile birleşir. Birleştirelim. Amonyak hidrojen iyonları ile birleştirelim. Ne oluşuyordu? Amonyum. Peki burada mantık nedir arkadaşlar? Ortamdan H iyonlarını uzaklaştırmak, azaltmak, birleştirerekten. O zaman ne yapmış oluyoruz? Asitliği azaltmış oluyoruz. Yani bir mutlaka olacak bu şıkların içinde. Sonra Bununla bağlantılı olduğu için üçü söylemek istiyorum. Amonyum idrarla dışarı atılır. Yani amonyum oluşur diyor. Amonyumun oluşması neydi? Yine amonyakla H iyonlarının e, birleşmesi. Amonyum dışarı atılıyorsa hücrelere giremediği için amonyum oluşmuşsa ne diyoruz? Ortamın yine pH'ının düşürülmesi için, H iyonlarının azaltılması için yapılmış bir tedbirdir. bir ve üç mutlaka olacak arkadaşlar şıklarımızda. Sonra azalması durumunda diyor. Yani pH ne olmuş? Artmış. Baziklik artmış. Bu sefer neyi biz şurada neyi yapmaya çalışacağız? Bazikliği azaltmaya çalışacağız. Çünkü baziklik artmış. Bunun için de ne devreye girecek? Bikarbonat iyonları. Dörtten başlamak istiyorum. Geri emilen sodyum iyonları ile bikarbonat iyonları birleşir. Bazikliği azaltmak için bazik özellik gösteren bikarbonat iyonları bu sefer ortadan, ortamdan uzaklaştırıyor arkadaşlar. Yani dört burada olacak. Şuraya bakıyoruz. Bu da olabilir mi? Hayır, bunu elemiştik. dört burada olacak. Sonra sodyum bikarbonat da idrarla dışarı atılır. Yine aynı mantık, sodyum bikarbonat oluşmuş. Niye oluşuyordu? Dörtle mantığını anlatmıştım. Bikarbonat iyonlarını ortamdan, ortamdaki miktarını azaltmak için, bazikliği ne yapmak için arkadaşlar? Azaltmak için. Yani cevabımız kanın pH düşmesi durumunda bir ve üç devreye giriyor. Kanın pH yükselt, yükselip bazikliğin artması durumunda da iki ve dört devreye giriyor. Bundan dolayı cevabımız D oluyor arkadaşlar. üç. Aşağıdaki şekilde böbreklerden salgılanan eritropoietin hormonunun etki mekanizması gösterilmiştir. Eritropoietin hormonu ne yapıyordu arkadaşlar böbreklerden salınaraktan? Kemik iliğini uyararaktan kemik iliğinde kırmızı kan hücresi yapımını artırıyordu. Buna göre yorumlarından hangileri yapılabilir? bir. Böbreklerde üretilen eritropoietin hormonu nefron kanallarından geçerek kırmızı kemik iliğini uyarır. Arkadaşlar nefron kanallarından geçmiyor. Direkt hormonlar kana veriliyor, kanla taşınıyor. Onun için bir yanlış. Deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça kandaki eritropoietin hormonu seviyesi artar. Evet, doğru. Neden? Çünkü yükseklere doğru çıkıldıkça oksijenin kısmi basıncı azaldığı için daha fazla kan hücresine ihtiyaç duyulur ve bundan dolayı da hormon artar. Böbrek yetmezliği olan kişilerde anemi, kansızlık ortaya çıkar. Böbrek eğer kan hücresi yapımını teşvik eden bir hormon salgılıyorsa böbrek yetmezliği olan kişilerde de anemi hastalığı ortaya çıkması doğal olarak görülebilir, çıkabilir demiş. dört. Sigara içen bireylerde eritropoietin hormonu sigara içmeyen bireylere göre daha az salgılanır. Daha az salgılanmaz arkadaşlar. Sigara içen bireylerde daha fazla E, kan hücresine ihtiyaç duyulduğu için daha fazla üretilir. Cevabımız iki ve üç B oluyor. dört. Böbrekler kanda bulunan bazı maddelerin yoğunluğunu ayarlayarak homeostaziyi sağlayan organlardan biridir. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi böbreklerin homeostaziyi sağlamadaki görevlerinden biri değildir? A. ADH etkisiyle suyun geri emilimini artırarak kanın ozmotik basıncının ayarlanması. Evet, biliyoruz ki A D H salgılanarak e, böbrekte e, böbrek kanallarında özellikle distal tüp ve idrar toplama kanalında suyun geri emilimi sağlanmaktadır. Böylece de ozmotik basınç ayarlanır. Yani A doğru. B. Sodyum ve bikarbonat iyonlarının birleşmesi sonucu oluşan sodyum bikarbonatı vücuttan uzaklaştırarak kanın pH değerinin düzenlenmesi. Az önce ikinci soruda anlatmıştım arkadaşlar. Ee, kanın özellikle de pH arttığı zaman sodyumla bikarbonat birleşerekten e, ne yapıyordu? Vücuttan uzaklaştırılıyordu bikarbonat iyonları. Aldosteron hormon etkisiyle sodyum ve klor minerallerin geri emilimini artırarak kanın su ve iyon dengesinin ayarlanması. Evet, aldosteron hormonunda böyle bir görev var. Glikozun fazlasını amino asitlere dönüştürerek kandaki glikoz seviyesinin ayarlanması. Hayır, böbreklerin böyle bir görevi yok arkadaşlar. Karaciğer için söylenebilir. Yalnız açlık durumlarında amino asitlerden glikoz üretimi deseydi doğru olurdu ama glikozun amino asitlere dönüştürmesi değil. E salgıladığı eritropoietin hormonu ile kırmızı kemik iliğinde alveol üretimi bir önceki soruda anlattığım gibi. Evet, bu olay da gerçekleşiyor. Yanlışı sormuş, cevabımız D oluyor. beş. Kanın pH değerinin yedi nokta üçün altında olmasına asidoz, yedi nokta kırk beşin üzerinde olması durumuna ise alkaloz adı verilir. Asidoz ve alkaloz durumlarında H iyonlarının konsantrasyonlarını düzenlemek için asit-baz tampon sistemi devreye girer. Böbrekler asitik ve bazik özellikte bazı maddeler salgılayarak kanın pH değerinin düzenlenmesinde akciğerlere yardımcı olur. Kanın pH değerinin e, düzenlenmesinde solunum ve üriner sistemin e, görev aldığını biliyoruz zaten. Buna göre böbreklerin kanın pH değerinin düzenlenmesiyle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur diyor arkadaşlar. bir. Kandaki karbondioksit arttıkça H iyonları da artacağı için asidoz meydana gelir. Evet, çok güzel de açıklamış. Kanda C O iki arttıkça asitlik artar ve asidoz meydana gelir. Birinci öncülümüz doğru. iki. Kandaki bikarbonat iyon miktarının artması alkaloz durumuna yol açabilir. Yani baziklik artar ve alkaloz durumuna yol açar diyor. Bu da doğru. üç. Asidoz durumunda yani asitlik arttıkça H iyonları uzaklaştırıp H'tan dolayı arttığı için H uzaklaştırılıp bikarbonat dengeleyebilmek için de bikarbonat iyonlarının geri emilimi sağlanır.
Bu da doğru arkadaşlar. Üçü de doğru olduğu için cevabımız E oluyor. altı. Denizde yüzerken aşırı su yutan bir insanın vücudunda olaylarından hangileri gerçekleşmez diyor arkadaşlar. bir. Böbrek üstü bezinden salgılanan aldosteron hormonunun artması. Aldosteron hormonu biliyoruz ki böbreklerden tuzun yani NaCl'nin e, emilimini, kana emilimini sağlıyor. Zaten aşırı tuzlu su yutmuş bir insan için bu geçerli değildir. Nefronlarda tuz emiliminin azalması. Tabii ki tuz emilimi azalacak çünkü zaten kanda tuz var. Kan ozmotik basıncının artması, bu da artar tuzlu suyu çok e, yuttuğu için arkadaşlar. Bunlardan olmayacak olan sadece bir, yani cevabımız A oluyor. yedi. İnsan kanındaki tuz miktarı yüzde sıfır, yüzde birdir. Kandaki tuz, mineral ve su dengesinin sağlanması gerekir. Su ve mineral dengesi sağlanmazsa ölüm gerçekleşebilir. İnsan böbreğinin su ve tuz dengesinin sağlanmasında hormonlarından hangileri görev alır? Bakalım hormonlara. Bir, eritropoietin hormonu böbrekten, büyük kısmı böbrekten salgılanıyordu. Yalnız ne için salgılanıyordu? Kan hücrelerinin yapımını eee, sağlamak için. Yani e, su ve tuz dengesinin sağlanmasında görev almıyor. Aldosteron kana böbreklerden e, tuz yani NaC minerallerinin e, emilmesini sağlıyor. Onun için görevli. Vazopressin yani A D H hormonu da böbreklerden kana su emilimini artırıyordu. Onun için cevabımız arkadaşlar E. sekiz. Omurgalı canlılar homeostaziyi sağlamak için dış ortam şartları önemli ölçüde değişse bile iç ortamlarını olabildiğince sabit tutmaya çalışır. Zaten homeostazinin tanımı iç orada ortamın sabit tutulmasıydı. Buna göre aşağıda verilen olaylardan hangisi homeostaziye uygun bir örnek değildir? A. İnsan vücut sıcaklığının yaklaşık otuz yedi derecede olması ve bu derecede tutulması gerekiyor. Ee, altına inerse e, hipotermi, üstüne çıkarsa hipertermi ve rahatsızlıklar oluşuyor arkadaşlar. B. Kan ve dokular arası sıvıların pH'lerinin yedi virgül dört civarında olması. yedi ve yedi virgül sekiz e, insan hayatını tehlikeye sokuyor pH derecesi açısından biliyoruz. C. Kandaki glikoz düzeyinin yüz mililitre için yetmiş yüz on miligram arasında olması. Evet, böyledir ve böyle de tutulması gerekiyor. İdrarda glikoz bulunması arkadaşlar, sağlıklı bir insanın idrarında glikoz bulunmaz. Daha önceki sorularda bunu konuşmuştuk. Glikozun yüzde yüzü nefron kanallarından geri emilir. Yetişkin bir insanın nabzının dakikada yetmiş yetmiş beş olması, bu da bu aralıklarda tutulması gereken bir değerdir. Yani yanlış sorduğu için cevabımız D oluyor.
dokuz. Aldosteron fazlalığı olan hastalar üzerinde yapılan çalışmalar bu hormonun sentezinde görevli bir gende bazı değişimler olduğunu ortaya çıkarmıştır. Buna göre aldosteron miktarının normalden fazla olması aşağıdakilerden hangisine neden olmaz? Biliyoruz ki arkadaşlar aldosteron hormonu kana tuz yani Na, Cl ve bir miktarda az da olsa su emilimini sağlıyor. O zaman bakalım A. Kandaki sodyum miktarının artması. Evet, kanda artıyor. Kandaki su miktarı artıyor. Kandaki potasyum miktarı hayır, böyle bir özelliği yok. Ee, tuz arttığı için kan basıncı artıyor. Buraya da yazdığım gibi klor miktarında artması doğrudur. Cevabımız ne oluyor? C. on. Bikarbonat iyonlarının geri emilimi kan pH dengesini korumak için gerektir. Evet, bunu daha önceki sorularda tartışmıştık. Geri emilimde görevli taşıyıcılardan biri olan sodyum bikarbonat ortak taşıyıcısında ortaya çıkan bozukluklar bazı sağlık problemlerine yol açmaktadır. Buna göre bikarbonat iyonlarının geri emiliminin azalması durumunda olaylarından hangileri görülebilir? Bikarbonat biliyoruz ki e, alkalik alkali özellikteydi, bazik özellikteydi arkadaşlar ve bundan dolayı da kanı bazikleştiriyordu. Şimdi şıklarımıza bakalım. bir. Kandaki H iyonlarının oransal artışına bağlı olarak asidoz görülmesi. E, geri emilim azaldığı için kanda bikarbonat azalır ve H iyonları arttığı için de asidoz görülür. Doğru. Yine aynı mantıkla geri emilim azaldığı için idrarla atılan bikarbonat iyonları da artar ve buna bağlı olarak da kanın değil ama idrarın pH'i artar, yani bazikleşir. Kan pH değerinin artışına bağlı olarak solunum hızının artması. Şuraya bakarsak arkadaşlar kandaki H iyonlarının e, oransal artışına bağlı olarak asidoz görülmesine doğru dedik. Yani kandaki H iyonları arttığı için pH değeri artmaz, azalır. Asitlik artar, pH değeri azalır. Buna bağlı solunum hızlanabilir. Yani üç yanlış oluyor. Cevabımız bir ve iki, yani C oluyor.